Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> hepiniz, pardon arkadaşlar ya, bugün biraz hastayım da kusuruma bakmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2024'te Turkish Clubs oynayacağız ama nasıl oynayacağız bu sefer? Galatasaray kadromuzla oynayacağız arkadaşlar. Kanala lütfen abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi geçelim. Önce arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Oyun plan listesine basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Öyle Galatasaray kadrom böyle. Şimdi gelelim. Hop basalım. Tekrar hatırlatıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oo, Trabzonspor. Trabzon derbisi. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ben de vs atmak istiyorsanız şartlar kanala abone olup like atacaksınız. Yorumlara da kanala abone oldum, like attım, vs gel yazın. Ama arkadaşlar yalan söylemeyin, biliyorsunuz ben görebiliyorum. Ondan dolayı dürüst bir şekilde oynayalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada hangi takımlısınız onu da yorumlarda belirtin. Önceki attığım PES videosu çok izlenmemiş. Bu umarım çok izlenir, çok like alır.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
<coughs> Arkadaşlar şu hasta halimde size video çekiyorum. Lütfen kanala abone olup like atın. Çok görmeyin arkadaşlar bir kanala abone olup like atmayı. Edin Visca, Derrick Köhn'e bak lan. Arkadaşlar biliyorsunuz Sacha Boey gitti ve Derrick Köhn gerçekten çok büyük bir performans sergiliyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'nun hareketlerine bakın arkadaşlar. Hop. Hoppa. Sonra defanstan sekti, yoksa gol olabilirdi. Hop. Arkadaşlar kanalıma ilk defa geliyorsanız diğer videolarımı izleyip beni tanıyabilirsiniz. Gerçekten diğer videolarım iyi. Yani bana göre iyi. Belki siz beğenmezsiniz ama lütfen kanala abone olup like atın. Çünkü siz kanala abone olup like atarsanız ben sevinirim. Kerem Aktürkoğlu, Uğurcan Çakır tuttu. Arkadaşlar biz Trabzon'da maç yaptığımızda 5-1 yenmiştik ama Trabzon bizim kardeş takımımız. Gerçekten belki de onlar sayesinde şampiyon olacağız. Çünkü Fenerbahçe'yi 3-2 yenmişlerdi. Biz de onları 5-1 yenince Fenerbahçe'den öne çıktık.
Edin Visca. Edin Visca. Edin Visca'nın hareketlerine. Oo, Enes Destan. Enes Destan. Abdülkerim Bardakçı. King Kong. Derrick Köhn. Arkadaşlar bu Derrick Köhn çok iyi ya. Bak bak. Adamı oyunda bile çok iyi yapmış. Bence ikinci Sacha Boey'imizi bulduk. Arkadaşlar düşünsenize Sacha Boey ile Derrick Köhn ikisi aynı takımda oynuyor. Makine. Arkadaşlar gerçekten hasta hasta video çekiyorum. Lütfen kanala abone olup like atın. Kerem Aktürkoğlu. Abi. Şimdi bu videonun editleri var. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bayağı zor oluyor. Icardi. Icardi saçını pembeye boyatmış. Arkadaşlar bu arada Zaniolo'yu oynatıyorum. Çünkü hasret gidermek için Zaniolo'yu almam gerek. Çünkü gerçekte yok, bari oyunda olsun. Haksız mıyım arkadaşlar? Uğurcan Çakır out'u kullanıyor. Uğurcan Çakır. Mendy'ye. Mendy. Denswil. Arkadaşlar Trabzon'da arkadaşlar bir kalp atabilir mi? Trabzon'un arkadaşlar hangi takımlıysanız o takımın kalplerini atın. Mesela Galatasaraylısınız ya. Sarı kırmızı kalp atın. Mesela Fenerbahçelisiniz ya. Sarı, sarı mavi kalp atın. Normalde lacivert de lacivert kalp olmadığı için mavi atın. Bakalım hanginiz daha çok seviyorsunuz takımınızı. Icardi, Icardi vuramadı. Berkay Özdemir. Oh. Mendy. Davinson Sanchez. Güneş. Trezeguet. O nasıl isim lan? Okunmuyor. Arkadaşlar biri yazmış ki insanların ismiyle niye dalga geçiyorsun? Arkadaşlar özür dilerim. Bir daha dalga geçmeyeceğim. Ama gerçekten benim telaffuzum olmadığı için okuyamıyorum. Eğer rahatsız olduysanız özür dilerim. Bu arada hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Siz de benimki mübarek yaparsanız sevinirim. Oruç musunuz değil misiniz arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Ben orucum
There will be 1 minute added time.
diyenleri yorumlarda göreyim. Ben orucum yazın ya da ben oruç değilim yazın. Ben bugün hasta olduğum için tutamadım ama yarın mutlaka tutmayı düşünüyorum. Çünkü artık büyüdüm ve ilk yarı 0-0 bitti.
Torreira. Torreira ile Devrim Özkan da ayrılmış yani. Mauro Icardi. Icardi'yi de 99 numara yaptım bildiğiniz üzere. Zaten az ölmüşsünüzdür. Mertens ama offside. Mertens offside. Uğurcan Çakır, Mendy'ye. Abi hala 0-0 çıldıracağım ya. Torreira, Preste, Barty, Derrick Köhn, Kerem Aktürkoğlu, Torreira, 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 oy. Oy Mertens, Mertens! Dries Mertens meşhur hareketini yapıyor. Ama bunda dil atmıyor nedense. Normalde gerçek maçlarda gol attığında dil atıyordu biliyorsunuz. Arkadaşlar şu an oyunun sesi size geliyor mu bilmiyorum ama bana gelmiyor. Size de gelmiyorsa özür dilerim. Çünkü telefon bug'a girdi. Tabletten çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü tabletten çekince ekran garip gözüküyor. Önceki videoma bakın anlarsınız. Adam öldü. Awer. Nicola Zaniolo. Nicola Zaniolo. Zaniolo. Sergio Oliveira.
The attendance for this match was 71,550.
Mertens. Dışarı. Nereye atıyor Mertens? <coughs> Denswil. Menue Visca. Edin Visca. Bardi. İşte sana gelmedi. Derrick Köhn. Zaniolo. Zaniolo'dan Icardi'ye. Dries Mertens. Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır sen niye gerçekte böyle oynamıyorsun? Zaniolo. Zaniolo. Uuu, Güneş. Bardi. Auer. Fernando Muslera'ya. Torreira. Sergio Oliveira. Dries Mertens. Hayır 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 hayır. Ah be Kerem.
<coughs> Değişiklik yapma zamanı arkadaşlar.
Substitution on the field.
Bizim adamlar yoruldu galiba.
Number 8, number 94, number 10.
Değişikliğimizi yapalım. Yok canım, ne yorulması, adamlar ölmüş.
Coming on the field, number 14, number 30, number 99, Mislav Orsic.
Barış Alper Yılmaz zaten her mevkide oynadığı için her yere koyabiliyorum. Hop. Ofansif ortası. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Hop. Başka kime koyalım? Tete mi? Abi Tete'yi hiç sevmiyorum ya. Neyse bu kadar yeter bakalım. <coughs>
Substitutions taking place.
Değişikliğimizi yaptık. Uğurcan Çakır. Icardi'yi değiştirmeyi unutmuşum ama olsun. Kerem Demirbay. Arkadaşlar Kerem Demirbay'ın Rizespor'a attığı gol mükemmeldi ya. Adam var ya 90'a taktı topu. Of, ya Zaha. Bu Zaha'yı hiç beğenmiyorum ha. 90'a taktı topu arkadaşlar. 90'a böyle. 83. dakikadayız. Hatta 84 oldu. Güneş Özdemir. Edin Visca. Dedik Kön be. Zaha. Zaha. Zaha Icardi'ye. Icardi. Icardi. Icardi vuruyor. Uğurcan Çakır.
There will be 3 minutes added time.
3 dakika uzatma verdi hakem. Hop Torreira. Ve maç 1-0 Galatasaray yeniyor. Kötü oynadım arkadaşlar ama olsun. Bakalım istatistikleri %51'e %44. Oha 10 şutumuz var, adamların bir şutu var ya be.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
1-0 bitiyor maç. Hatta 0-1 onların sahasında ya. 0-1 Adana, biliyorsunuz ben de Adanalıyım. Oha Muslera'nın özel kartı gelmiş. Hemen alırım. <clears throat> Hemen almaya gidiyorum arkadaşlar Muslera'nın özel kartı. Oo. Hemen almaya gidelim. Nefes de alamıyorum. Burnum tıkalı. Hop bana bir gir. Buna gir. Hop. Oha Mertens gelmiş.
Hop alalım Muslera'mızı. Lan kasma telefon. Oo, Fernando Muslera, aldık Muslera'mızı. Sonra başka ne var alabileceğimiz güzel kartlardan? Zaten başka iyi bir kart yok galiba şu ikisi hariç. Cengiz Ünder de iyi ama Cengiz Ünder biraz beyinsiz arkadaşlar. Adam boş kaleye kaçırdı mal. Gerçi Icardi de kaçırdı ama o ayrı konu. Sonra 5 saniye sonra yine attı. Cengiz atabildi mi? Hayır. Hop girelim oyun planımıza. Normal Muslera yerine özel kart Muslera'yı hop gördüğünüz gibi yerine koyduk. Arkadaşlar <coughs> zaten Galatasaray'ın ilk 11'ini biliyorsunuz ama ben yine de sayayım size. Kaleci Muslera, sol bek Derrick Köhn, stoper Abdülkerim Bardakçı, sağ stoper Davinson Sanchez, sağ bek Auer yeni gelen transferimiz. Defansif orta saha Torreira, Göbek, Sergio Oliveira, ofansif orta saha Mertens, sol açık Kerem Aktürkoğlu, forvet Icardi, sağ açık Zaniolo ama normal sağ açık diye sorarsanız Hakim Ziyech. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Hasta hasta video çektim. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Allah'a emanet olun. Ramazan bayramınız mübarek olsun.